Hazreti Adem tesviye edilip Meleği Ala Konseyi'ne çıkartıldığında bu varlık artık bundan böyle yeryüzünün efendisi olacak dendiğinde burada bazı olaylar yaşanır. Bu olaylar Kur'an'a meleklerin şaşkınlığı olarak geçer, Azazel'in de itirazı olarak geçer. Melekler şaşkındır. Neden? Bu mu derler? Beşer içinden mi halife atayacaksın? Neden bu soruyu sorarlar? Bu da ilerideki haftalarda cevabını çok net vereceğim. Ama Azazel verilen bu karara, yani bu semavi konseydeki, ben ona gök meclis diyorum, gök mecliste verilen bu karara kesinlikle itiraz eder. Dediğim gibi Adem'in yaratılışına yönelik bir itiraz kati surette yoktur. Adem'in görevlendirilmesine, yani bu büyük görevin aslında bir armağandır, yani yeryüzünün efendisi kılınmasının karşısında aslında kibre düşer. Hatta ayette şöyle söyler: bu mu benden üstün tuttuğun varlık? Bana zaman ver, göreceksin senin ona verdiğin bu değere layık olmadığını ispat edeceğim ve hepsini azdıracağım der. Demek ki Enok kitabında okuduğumuz hikaye var ya, iki yüz kişi Azazel komutasında Hermon Dağı'na iniş yapar, insan kızlarıyla çiftleşir ve bir sonraki insan neslini bozar. Neden bunu yapar? Çünkü Adem nesli mükemmel yaratılmıştır. Mükemmel bir fıtrat ve beraberinde imanla, yani vahiy ile muhatap olacak bir varlıktır artık Adem.